Herkese merhabalar. Ben Uzak Yol Vardiya Zabiti Özcan Kaplan. Bugünkü konumuz gerçek rüzgarın hızını ve yönünü bulma. Gemilerde gerçek rüzgarın hızını ve yönünü doğrudan bulabiliyoruz aslında. Gemideki anemometreler sayesinde. Ee, bazen bu ekipmanlar arıza verebiliyor, hata verebiliyor. O yüzden sadece nispi gösterebiliyorlar. Yani bu cihazınız gemide olsa bile. Örneğin son iki kontratımdaki gemide sadece nispi rüzgarı görebiliyorduk. O yüzden gerçek rüzgara erişmek için bu uygulamayı yapmak zorunda kalıyorduk. Tabi Excel formülleri var. Direkt değerleri yazıp oradan size gerçek değeri veriyor. Ama tabi bir zabit olarak bunu da kesinlikle bilmemiz gerekmektedir. Hemen sağ tarafa gerekli parametreleri yazdım. Geminin hızı ve heading'ini yazdım. Wind Indicator'dan okuduğum değeri yazdım. Tekrar yine wind speed'imi yazdım. Ve bunlarla hesabıma başladım. Şimdi ilk olarak sıfır doksan derecede heading diyor ve on iki knot diyor. Şimdi bu görmüş olduğunuz Radar Piloting Sheet'te sadece on mile kadar mesafe alabiliyorsunuz. E ne yapacağım ben bu sefer? Bunu oran orantı yaparak bölü iki yapıp küçülteceğim. Yani altı yapacağım. Heading'imi hemen altı, altı mil sıfır doksan dereceye hemen bir line'ımı çizdim. Kırmızı gördüğünüz line. Ve hemen isimlendirdim. Hotel dedim. Heading'den geliyor. Hotel ismini verdim. Akabinde bizim zahiri yani apparent yani relative e, windimiz, windimizi bulmamız gerekmektedir. Bu da nasıl oluyor? Eğer bizim o müşirden okuduğumuz değer iskele ise çıkartıyoruz bizim headingimizden, sancaksa topluyoruz. Örneğin bu, bu örnekte sıfır doksan bizim headingimiz. Relative wind ise sıfır altmış port. Bu yüzden ne yapıyoruz? doksan eksi altmıştan otuz buluyor. Hemen otuzu da buraya işaretledik ve kaç mil? sekiz knot diyor. sekiz knot'ı da ikiye bölüyoruz. dört mil ve dört mile otuz, sıfır otuz derece çekiyoruz. Mavi e, hat mavi hat olmuş oluyor ve burada isimlendiriyoruz. Alfa diyoruz. Apparent'tan geliyor. Akabinde bunların ikisini birbirine bağlıyoruz. Bir tane line çiziyoruz. Buradaki mesafe bizim gerçekteki rüzgarın hızı. Gerçekteki rüzgarın hızı. Bunu alıp paralel cetvelle merkeze doğru taşıyoruz ve yukarı doğru bir line çiziyoruz. Şimdi neden yukarı doğru? Neden yukarı doğru çizdik de neden aşağı doğru çizmedik? Şimdi şöyle bir kural var. Hat ve tah kuralı var. Biz hotel verdik, alfa verdik. Hat'ı okumam lazım. O yüzden T burada olması, yani tango burada olması lazım. O yüzden de buraya doğru çizdik. Güneye doğru çizseydim eğer ne olacaktı? Tango Hotel Alfa. Yani böyle bir şey olamaz. Veyahut da Hotel Tango Alfa. Böyle bir şey olamaz. Ya Hotel Alfa Tango ya da Tango Alfa Hotel. Yani sağdan okuduğunda, sağ tarafta okuduğunda hat, sol tarafta okuduğunda tah. Yani bunu görmemiz lazım. O yüzden de bu kuralı aklımıza tutarsak yönüyle alakalı herhangi bir zorluk yaşamayız. Hafızada kalıcı kalır, kalıcı olur. Hemen çizdik line'ımızı, hemen tango ismini verdik. Ne demiştik? Şuradaki bizim mesafe zaten hızımız oluyor. Rüzgarımız ise üç yüz on derece olduğunu görüyoruz bu örneğe göre. E, altı mil falan çıkıyor e, yaklaşık olarak buradaki mesafe. üç yüz on derece çıkıyor. Böylelikle kolay bir şekilde bulmuş oluyoruz. Bununla alakalı başka söylemem gereken bir şey yok diye düşünüyorum. Dediğim gibi normalde gerçek rüzgarı görebiliyoruz ama bazen her gemide bunları göremeyebiliyoruz. O yüzden de böyle bir basit bir uygulamayla bunu anlatmak istedim. Herkese teşekkür ederim. Kolay gelsin. Allah selamet versin.